Merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün sizlere YouTube'da bu bölüme nasıl abone ol yazısı veya abone ol resmi eklemeyi göstereceğim. İlk önce Google'a giriyoruz arkadaşlar. Hemen girelim. Sonra buraya basın. Kanalım deyin. Çok kolay. Buraya basın. Kanal ayarları. Marka bilinci oluşturma var burada. Filigran ekleye basın. Dosya seç. Logonuz varsa onu biraz Paint'te küçültüp farklı kaydedip ekleyebilirsiniz. Benim var ama olmayanlar için Paint'te bir abone ol yazısı yaptım. Onu göstereyim hemen. Bir dakika. Bunu atıyorum. Böyle büyük bir şey yaptıysanız veya internetten bulduysanız resmin üstüne gelip böyle küçültün. Normal bir boyutuna gelince. Sonra burayı kesin arkadaşlar. Tüm yazılar gidince. Ben yaptım Paint'ten. Siz internetten abone ol yazısı diye bulabilirsiniz. Dosya seç diyoruz. Yaptığımız filigranı yani abone ol yazısını üstüne tıklayın. Kaydet deyin. Kaydet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir saniye, 1,5 saniyede işi neredeyse bitirdik. Son bir şey daha var. Şu özel başlama zamanını tüm video yapın. Güncelle deyin ki tüm video boyunca olsun o. Artık arkadaşlar gördüğünüz gibi tüm video boyunca burada yazı olacak. Videonuzun burasında. Ben hemen kendi videomdan göstereyim. Game geçti. Tabi bende abone ol yazmıyor. Bende logom var. Gördüğünüz gibi burada logom çıkıyor. Sizde abone ol yazacak. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki oyun videom olacak. Bir dahaki videom oyun videosu olacak. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.